Göle Kadın Meclisi'nin ektiği çölpenek, Serinçayır Köyü'nde ektiği tarla, buğday tarlası. Göle Kadın Meclisi ektiği buğday tarlasıdır.
Evet. Değerli Göle Kadın, öncelikle Göle Kadın Meclisi arkadaşlarım ve çok kıymetli Göleliler ve eğitim gönüllüleri. Göle Kadın Meclisi 2017 yılında kurulan ve yöre dernekçiliği adına yöre dernekçiliğin formatını değiştiren kadınlardan oluşan bir STK'ydı. Sadece kadınlardan oluşmasıyla kalmadı. Göle Kadın Meclisi kadınların cemiyetçilik alanında lokomotif görev üstlenmesi, aynı zamanda üretime dayalı projeler hayata geçirmesi ve en önemlisi de eğitime ağırlık vermesiydi. Eğitimi hayatın merkezine oturtturmasıydı. Ve eğitim ve üretime dayalı projelerin en önemli somut örneği de bu sene Gölemizin 5 tane, 6 tane köyünde 5 tanesinde kavılca buğdayını ekimini yaptık. Bir tanesinde şu an içinde durduğum bu tarla ve aynı zamanda benim kendi tarlamdır. Biz bunun mahsulünü gelecekteki kardelenlerimiz için, onların eğitimleri için inşallah yönlendireceğiz. Ve biliyorsunuz bizim coğrafyamız aslında çok güzeldir. Doğasıyla çok çok güzeldir. Ama güzelliğinin yanında hayatta da her zaman hayatta da zorlukları vardır. Biz bu coğrafyada 1-0 hep hayatta geriden başlıyoruz. Ama bu geride başlamışı kader olarak saymıyoruz. Bunları en iyi şekilde fırsata da dönüştürüyoruz. İşte içinde bulunduğum tarla, kendi tarlam, Serinçayır köyünde kendi tarlam ve bu tarlada kavılca buğdayını ektik. Kavılca buğdayından un yapacağız ve o unu satacağız. Satış gelirlerini de aynı zamanda kız çocuklarımızın eğitim burslarını katkı sunacağız. 2019-2020 yılında 73 tane kıza, öğrencilerimize burs vermiştik. Ama 2020 ve 21'den biz bu sayıyı 100'e çıkartmak istiyoruz. Katkı bizden, sunmak sizden diyoruz. İnşallah Rabbim bereketini verir. İnşallah kardelenlerin yüzü suyu hürmetine güzel şeyler olur. Teşekkür ediyorum.